Arkadaşlar çabuk koşun, bilgisayarımda açık kalan hesaba bakın. Ben nasıl olduysa bu hesaptan çıkış yapmayı unutmuşum ve bu hesapta şu an otuz iki bin U C var. Habersiz gizli bir şekilde Arapların hasta olduğu hesaba girdim ve sizlerle birlikte bu otuz iki bin U C'yi yiyeceğiz. Gizlice habersizce otuz iki bin U C yiyoruz arkadaşlar. Şu yüreğe bakar mısınız? Her beğeni Mehmet Uğur'a bir El Fatiha. Her abonelik de bir böyle arkasından su dökme. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Şimdi hesabımıza girdik ve otuz iki bin dört yüz seksen dört U C'miz var. Arkadaşlar harca harca bitmez. A yüz bir mi lan burası? Gül gül gül. Dostlar ben bu hesabı açık unutmuşum. Yani giriş bağlantısını açık unutmuşum. Bir tıklayayım dedim, bir bakayım dedim. Bir girdim baktım hesapta otuz iki bin U C var. Ve şansımıza da bugün Flash Stream Kinink'in ha bu Flash Stream'in ha bu işte gelmiş, tamam mı?
Tamam.
İki defa onlu basılmış ve bir tane malzeme vermiş. Bugün bu gördüğünüz nihai seti alacağız. Mükemmel bir şey bu arada. Yani alınmadı olarak gözüküyor bak. Deli mükemmel bir şey arkadaşlar. Kaskı çıkaramıyor muyum? Biz buradaki her şeyi alacağız. Yani aklınıza gelen ne varsa hepsini alacağız. Bize burada toplamda altı, iki, sekiz, üç daha on bir. Kaykayla destansı saymaya on iki. Tamam mı? on iki tane bundan lazım. Emojiye bir bakabilir miyim? Bilgisayarım kastı. Yani kaykayla çantayı ister eğer fazladan çıkarsa alırız arkadaşlar. Ama ekstradan buradaki seti, ayakkabıyı, kar doksan sekizi ve emojiyi falan filan alacağız hepsini. Videoya geçmeden önce lütfen bir tane beğeni bırakmayı ve abone olmayı...
Ya, ya, o, evet.
Dostlar videoya geçmeden önce de sizlerden bir tanecik ufacık bir ricam var. Videoyu iki saniye yukarı kaydırıp like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir beş bin altı bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Arkadaşlar öyle bir şey unutmuşum ki normal böyle tıkladım. Hesap, girdiğim hesaba bak, Arapların hasta olduğu hesap. Arapların para, ne kadar para verdiğini biliyorsunuz buna. Geçen videoda bahsetmiştim. Girmeyi unuttum yani hesapta açık unuttuğum hesaba bak anasını satayım dedikten sonracığıma seri bir şekilde bu nihai seti sizlerle birlikte alalım. Hızlı bir şekilde alacağız bu arada. Biliyorsunuz ki Mehmet Uğur şansına her zaman güvenin. Bir onlu da nihai set nasıl alınır izle. Çıktı mı? Çıktı mı lan? Hadi lan. Tek onlu da aa, iki malzeme, iki yüzük falan filan. Pardon, bu malzeme değilmiş bu. Malzemenin modifikasyon parçasıymış. Tamam, sıkıntı yok. otuz iki K U C zaten elbet alacağız da. Ee, ekstra hızlı bir şekilde çıkarsa çok güzel olur. Yine bir tane modifikasyon parçası verdi. Onu materyal gibi verdiği için ben birazcık bir huylandım. Materyal çıktı sanıyorum ama çıkmıyor. Devam, devam, devam. Hop, gene bir materyal gibi. Ama bu gerçekten materyalmiş. Susturucumuz var. Ben bu video kamerayı yukarı alayım. Burada biriken ödüllerimizde de avatar var, materyal var, yine bir tane ışık mücevheri var. Ama ama biz şu an çok şanssız gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bizim En azından mücevher de çıkartmamız lazım. Şu mücevherden çıkartmamız lazım. Hızlı hızlı devam ki. Devam ki de devam ki. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Ne çıktı? dört tane, beş tane yüzük, üç tane, beş tane boya. Bu ne oğlum? Aa, çok kötü gidiyoruz şu an ha. Bir dakika, bir gusül, bir gusül. Şurada iade fırsatından bize bayağı bir şeyler vermiş. Burada U C harcaya harcaya kazandığımız eşyalar bunlar. Destansı amblem de aldık. Bunu da alalım. Oha bu ne oğlum? Oyun her şeyi verdi bize. Bunu da al. Ne kaldı başka? Zaten burayı fullememişiz. Daha varmış. üç bin beş yüz yirmi diyor. Harcanan U C. Harcadıkça buradan da bir şeyler alacağız. Tamam tamam anladım. Şimdi oradaki kötülüğü attık, geldik buraya. Bu kadar. Of of of. Çanta çıktı. Çanta direkt çıktı. Çanta çanta çanta. Paylaş paylaş paylaş. Hadi paylaş. Durumda paylaş. Alışverişe bayılıyorum. Paylaş. Oğlum gene baka girme, buga girme, boka girme ya. Arkadaşlar boka girdi. Bekleyeceğim. Dostlar bin iki yüz on sekizinci destansıyı mı ne çıkarttık bu arada? Beni oyundan attığı için alamadım. Şuradaki süslemeyi falan da alayım hızlı bir şekilde. Ekstra bizim o çantayı çıkarttığımızın yanına bir tane de normal mücevher çıktı. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz?
Şimdi seks.
Bu kaç? İki paraydı, bir de o çıktı. Sadece bir tane onlu da üç tane mücevher çıkarttık anlamına geliyor. Yani az önce hiç mücevher çıkartmamıştık. Şimdi üç mücevher çıkarttık. Şanslıyız, şanslıyız. Ama ben inanıyorum ki bir anda bir nihai set patlayacak bu ekrana. sekiz x verdi. Bir tane daha mücevher verdi. sekiz x mi bu? Aynen sekiz x dürbünü de verdi. Bu arada bu arada arkadaşlar şuradaki kar doksan sekiz mükemmel bir şey arkadaşlar. Deli gibi bir şey. Vurma efekti, ölüm duyurusu, son görünüşü, yağma sandığı, o bu. Çok sağlam bir şey. Eğer bunu çıkartırsak da yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Haberiniz olsun. Yani bu çarkı bugün fullemeden Aras'a, Hüseyin abiye sürpriz yapmadan bize gitmek yakışmaz. Haberiniz olsun, onu söyleyeyim. Bu arada burada çıkarttığım tüm yüzükleri ben kendime aldım. <laughs> Bir de şöyle bir şey var.
Sen ne şerefsizsin.
Her vurduğumuzda indirimli U C kuponuyla vuruyoruz. otuz U C kuponuyla. iki tane kalmış. Birini daha vurdum. Abi bize nihai bir patlat buraya. Gözünü seveyim. Holo çıktı. Bir tane yan nişangah, bir tane de holo çıktı. Güzel abi. Güzel abi. Çok güzel devam ediyoruz. Çok güzel devam ediyoruz oğlum. Baba nihai seti şöyle bir patlat be Allah aşkına. Direkt çarktan çıkarak gözünü seveyim. U C kuponlarımız bitti. Direkt beş yüz kırk U C ile birlikte vurabiliyoruz. Ay. Şimdi telepati yöntemiyle sizlerle anlaşmaya çalışıyorum dostlar. Şu an yoruma benim adıma aç yazan Mehmet için açtım. Benim adıma aç yazan Mehmet için açtım. Hiçbir bok çıkmadı.
Vay be.
Tamam tamam tamam. Ahmet.
Ahmet hesabı ne yaptın lan?
Benim adıma aç yazan Ahmet için açıyorum. Vurdum oğlum. Ahmet senin şansına da bir şey çıkmadı gibi. Ahmet.
Suratına tüküreyim Ahmet. Bok gibi. Hiçbir şey çıkmadı. Alev gizleyen. Abi çok kötü gidiyoruz. Vallahi çok kötü gidiyoruz. Şaka bir yana.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Biz bir dakika. Ha, elli taneye bir tane mücevher alabiliyoruz. Bize on iki mücevher lazım. Mesela bir tane daha aldık farz et. Aa, yanlış yaptım.
Senin kafanın ekini
Mücevher takası yapacağım. Tamam. İki tane mücevher aldım buradan. Tamam mı? İki mücevher aldım. Çok güzel. Üç tane mücevherimiz oldu.
Ciddi misin oğlum?
Bize on iki tane mücevher lazım. Yani on iki tane mücevher çıkarmamız lazım. Tamam, sıkıntı yok. Abi el bombası çıktı. Vardı zaten. O mücevhere dönüşecek. Tamam, güzel. Seri bir şekilde devam. Şuradan bir tane materyali cukkaladım hemen arkadaşlar. doksan beş şans, kesin bir tane çıkıyor. Ee, yanında da ekstra bir şeyler verebilirsin. Hiçbir bok vermedi. Tamam. Sakinleşmenin, aptallaşmanın vakti geldi. Bir saniye dostlar. Hemen buraya geldim. Buraya tıkladım. Buraya geldim ve şunu giydim. Çünkü bunlar da nihai olduğu için bize o yüzden nihai seti vermiyor. Anladınız mı? Seri bir şekilde tekrardan girdim buraya. beş yüz kırka tıkladım. Bekledim. İçimden bir beş saniye saydım. Mıdık deniyor dedim, açtım. Geldi nihai set, hayırlı uğurlu olsun. He. Ya babacım, nihai seti vermiyorsan bile ne bileyim kar doksan sekizi ver. Ayakkabılı ayakkabıyı ver yani. Bize bir şeyler vermen lazım ki artık, anladın mı? Yani ama yani ananı ya. Sen anan yani.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Olmaz böyle ha. Olmaz böyle, fullleyeceğiz dedik. Bize hiçbir şey vermiyorsun da baba. Oğlum bu ne? Aa. Tamam. <laughs> Detone oldum. Bak iki tane, hatta bir tane onun tekli vurdum. Mücevher çıktı. Tamam dedim, animasyonu geç yaptım. Dört tane üst üste animasyonu geç vuracağım. Dört tane üst üste. İzle. Bir, iki. Hiçbir şey çıkmadı. Üç. Bir tane mücevher şanstan verdi. Ve dört. Dostlar hiçbir şekilde totem işlemiyor buna. yirmi bin U C'miz kaldı ve beş tane parçacık. Ya her türlü alacağız. Sıkıntı yok. Her türlü alacağız ama ne kadar az kar edersek, yani ne kadar azdan alırsak mükemmel olacak. Buradan da bir tane mücevher aldım. Dostlar Allah çarpsın bu birazcık kolay olsaydı, yani şöyle söyleyeyim bir saniye. Buradan bir tane daha mücevher aldım. Tamam. Şöyle söyleyeyim, yani bunu mesela iki tane parça alınsaydı, iki parça da çok kolay kasılsaydı direkt bir tane nihai set çekilişi yapardık. Yemin ederim Allah çarpsın yapardık bu arada. Vallahi diyorum bak. Oha! Oha!
Oha ya!
Popülerliğin hilesini buldum.
Aynen.
Bu ne kadar yüzük? Oğlum kaç tane yüzük oldu? Sen manyak mısın? Hadi hiçbir şey çıkmıyor. Boya lazım. Kar doksan sekizi aldıktan sonra yükseltmemiz için bize boya lazım. Tabii ki. Ama ama şu an şans dışında hiçbir yerden materyal alamadık şans dışında. Aldık, ağzımla çağırdım. dokuzuncu materyal mi bu? Sanırım sekizinci materyal mi daha? Abi olmaz ha. on sekiz bin U C'miz kaldı. Gözünü seveyim hadi lan. Çık la.
Materyaller çıkıyor. Bunlar da materyal değil, materyalin parçası. Animasyonu geç. Şurada U C yerine gir. Harika iade fırsatından alabildiklerimizi alalım abicim. Kaç tane materyal aldık? Toplamda şu an yirmi üç tane materyalimiz var. Alırsak muhtemelen direkt fullleyebileceğiz. Animasyonu geç dedim. Geldim. Birinciyi vurdum. Çıkmadı. İkinciyi vurdum. Of, on numara. Bir tane daha mücevher aldık. Kaçıncı mücevherimiz? Dokuzuncu. Bizim bunu on ikiye götürmemiz lazım arkadaşlar. Şaka bir yana. Yani on beş bin U C'miz kaldı. Bizim bunu on ikiye götürmemiz lazım. Vallahi lazım. Çıkmadı. Devam. Bir tane daha onlu. Hızlandık, hızlandık, hızlandık abi. Hop! iki ondan iki ondan bir de materyal. Yani yani yani. Bir şey diyemiyorum şu an. Kafamda bir netleştiremedim. Çünkü şey vermiyor şu an arkadaşlar. Hiç bana güven vermedi bu şu an. Çıkacak mı çıkmayacak mı hep bir araftayım. Arada kaldım yani, anlatabiliyor muyum? Oğlum bir tane nihai seti patlatsa şu an ya ayakkabı ya da nihai setin kendisini ya da emojisini ya da kar doksan sekizi verse bu iş burada bitti zaten babacım, hadi la. Tamam, bir tane daha mat. Abi bu ne anasını satayım, popülerlik hilesi gibi ya. onuncu oldu. Kaç tane lazımdı oğlum bize? Yemin ederim heyecandan unuttum. on iki tane lazım. iki tane kaldı. iki tane daha çıkarır mıyız? Her türlü çıkarırız abi. Her türlü çıkarırız. Tamam, sıkıntı yok. Bir nihai set patlat şuradan bize de. Direkt çarktan çıkaralım ya. Vallahi billahi. Şu an çarktan çıkarmayı o kadar çok istiyorum ki. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Oğlum çıkarsın la. Vallahi çıkarsın la. Ne olur ablam tuttun altın
Sevdiğin altın olsun abla.
olsun ablam, ananın avradının ablam. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Çıkmadı. Aa çıktı çıktı çıktı. on birinci. Tamam. Bir saniye. Şu an okeyledik arkadaşlar. Biz bunu aldık. on bir tane var. Nasıl aldık? Hemen şuradan mücevher parçacığı takasına giriyorum ve buna tıklıyorum. Şu anda on ikinci parçamızı almış olduk. Şimdi şöyle bir şey var. Hüseyin abi bu kaykayı almak ister mi bilmiyorum. Ya muhtemelen isteyecek ama destansdan sayılmadığı için almasına da çok gerek duymuyorum ben açıkçası. Almasına gerek yok diye düşünüyorum. Direkt biz nihai seti, kar doksan sekizi ve emojiyi çekelim. Hemen şöyle bir hayırlı olsununuzu alırım arkadaşlar. Paylaşamıyorum maalesef. Maalesef paylaşamıyorum. Aldım bir kuşan. Bunu aldım geldim. Hop iki. Tamam de babacım. Kuşan. Kar doksan sekiz. üç tane. Kar doksan sekizi de aldım mı? Aldım. Tamam. on numara beş yıldız. Bir tane de emojimiz var. Bu emojiyi de Allah Allah Allah. Al bu emojiyi de. Emojimiz de hayırlı uğurlu olsun.
Biz şimdi buradaki çarkı fulllemiş olduk. Sadece tek eksiğimiz kaykay oldu. Bu kaykayı da bence gerek yok. Hüseyin abi buradan izliyorsan da on bir bin U C bence cebine kalsın. Benim düşüncem. Şimdi geldik buraya. Nihai set zaten otomatik kuşanılmış arkadaşlar. Ekstra olarak aldıklarımız neydi bilmiyorum. Kar doksan sekizimiz vardı. Şimdi en önemlisi zaten Kar doksan sekiz diyebilirim. Bence bu Kar doksan sekizi fulllemeliyiz arkadaşlar. Yani bence kesinlikle fulllemeliyiz. Şu an aktif olarak kullandığımız Kar doksan sekiz hangisi? Bir bakayım. Godzilla Kar doksan sekiz var. Bunda vurma efekti olmadığı için başka Kar doksan sekiz var mı? Bu var. Bunda bu da fullenmemiş. Yani aslında karışılmayabilir. Hüseyin abi kendisi fullleyebilir ama istesek fullüyor muyuz bakalım. iki buradan beş, dokuz, on dört, yirmi, yirmi yedi tane materyal gidiyor. Bizde yirmi dört tane var. Yani biz bunu son görünüşe kadar getirebiliyoruz istesek. İnceleme hareketinden de ay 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 bu ne oğlum? Yani mükemmel bir Kar doksan sekiz aldık arkadaşlar. Ee, Hüseyin abi isterse bunu kendisi fullleyebilir. Ağızlık falan da var. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fullledik yani, sekiz x'imiz de var. Burada gördüğünüz gibi bu falan da var. Deli gibi bir şekilde biz bunu şu an fulllemiş olduk. Güzel, güzel, güzel. Abi şu emojiye bir bakabilir miyim? Bir saniye. Bir de emojiye bakacağım. Emoji nasıl duruyor, duruyor lobide? Oha, oha. İnsanlar buna ne tepki verecek? Ben birkaç tane lobi girmek istiyorum. Oyun oynamaktan çok birkaç tane lobi girip emoji yapmak istiyorum. Bakalım insanların tepkisi bu emojiye ne olacak? Acaba başka tepki alan oldu mu bilmiyorum ama bir girek bak. Oha, lobiye girişte var.
Oo Aras.
Efendim, ee,
Aras.
Emre abi nasılsın?
Vallahi Aras gel. Eyvallah Aras. Kıyafet güzel mi Aras? Tam sana şey diyecektim.
selamünaleyküm. Baba kıyafet mükemmel ya.
Aras. Hadi, hadi. Harbi mi? Niye mükemmel mesela neye göre?
Baba bak bak izliyor mu? Bak o. Bir oradayım. Bak bir buradayım. Bir orada bir burada. Gördün mü? Manyak bir şey.
Bunda emojisi güzel. Kıyafet.
Yo kendisi de güzel ya.
Sana bir şey söyleyeceğim kanka. Kanka güzeldir illa ki. Sana bir şey diyeceğim kanka.
Evet kan.
Ayakkabıyla kıyafeti parayla mı aldın?
Evet.
Peki para kaç kaç k gitti ikisine?
yirmi, yirmi bin U C'ye gitti. Ben ha, her şeyi aldım. O çarktaki her şeyi aldım.
Peki kanka sadece kıyafete ile ayakkabıya kaç k gider?
Kıyafet mi ayakkabıya mı? altı öyle, iki öyle, sekiz parça istiyor. sekiz parça kaç K? O bir on iki on üç K U C'ye çıkar bence tahminimce.
on iki on üç. İyi süper vallahi.
He, çünkü ben yirmi bin ya biraz da şanslı olmanla Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Yani
Biraz da şanslı olman lazım tabii. Ben şimdi sana on bir bin U C derim. Gider on beş bine çıkar. Çünkü şans meselesi biraz da.
yok, sıkıntı yok. Ben zaten on altı K sipariş verdim bu kıyafet için. İşte ucam yüklensin. E, basacağım buna.
Kesin alırsın.
Yani bir yeterse biz de ha, kesin alırım.
Kesin alırsın. Sıkıntı yok.
Bir tane daha vallahi öyle yapmayı düşünüyorum kral.
Baba bir şey diyeceğim senin.
Ama gördüğüm iyi oldu vallahi. İyi ki geldin.
Oğlum senin kafan niye böyle?
Buyur kral. Nasıl kafam?
Kardeş sen cüce gibisin yani. Oğlum bu nasıl kafa? İlk defa görüyorum. Kafan basık.
Nasıl? Ha bilmiyorum vallahi.
Allah Allah. He, belki benim ekranımda böyledir de bu ne o? Neyse ben gidiyorum Emre Reis, Allah'a emanet. Bak kaçtım, hadi görüşürüz.
Ya, Kral dur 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 dur. Sana şey diyeceğim.
He durdum.
Şu kıyafeti biliyorsun zaten bir saniye. E, nerede o? Bu e, lobiye girerken şey oluyor. E, ismini sen söyle.
Sörf atıyor.
He sörf atıyor ya.
Hı hı.
Bu, senin bu kıyafetin de lobiye maça başlarken öyle oluyor mu?
Var var var, evet evet evet, elektrikli melektrikli geliyor böyle.
Fotoğrafta.
Tabii canım var.
Ben seni ekledim bir bakayım ona ya. Hiç görmedim.
Tamam ekle, ekledim seni. Ananı avradın. He tamam, sen mi ben ekledim? Bir dakika.
Kanka bir de sen <laughs> şey diyeceğim. Sende şimdi yüzük vardır ya. Benim bir dört K popülerliğe ihtiyacım var da var mı sende?
Vallahi bir şey değil mi? Hesap benim değil ama dört K popülerlik. Sen çok on numara bir adamsın. Bir bulabilirsem.
Ciddi.
dört K on tane mi ediyor?
Vallahi. Valla be- benim yan hesaba lazım ya.
Tamam.
Al. Dur dur dur.
Allah belanı vermesin, bunu attım ya.
Ya. Ah.
Geçti artık Emre. Bitti. <laughs> Neyse.
Kral valla limit yemişim sabahtan bir odalara giriyorum.
Bak giriyorum lobiye.
Söz sana yarın telafi edeceğim.
Sıkıntı yok. Sen giriyorum bak lobiye.
Dur dur. Ya, vereyim ya.
Ekledim. Anlamıyor ki çocuk. Beni dolandıracaklar arkadaşlar. Ben yok diyemiyorum ya. Ben doland. Aa, ben bunu ekledim az önce. Heh, heh, bak. Bak böyle giriyor.
Ha.
Ee, on numara giriyor.
Dur dur abi bir daha bir daha.
E, amına oyuncak mıyım lan ben, bir daha bir daha diyor. Gö- gördün?
He. Vallahi çok güzel. Çok efsane bir şey.
Güzel güzel vallahi on numara.
Ben bunu alırım ya.
Ben de çok beğendim ya.
Emoji de çok güzel. Emoji de çok güzel. Kral.
on numara emo, bak Kar doksan sekiz de çok güzel. Bence sen on altı K'yı aç zaten hepsini alırsın ha. Ben sana söyleyeyim.
Yani öyle bir şey yapacağım. Ya baba benim yan hesaba vallahi popülerlik lazım dedim. Hani bana attın ama ben sana da yarın telafi edeyim. İlla yani birbirimizde ektiyiz zaten. Ya sabahtandır geziyorum. Yok abi adam yok. Vallahi yok.
Emre ben kaçtım.
Buyur abi.
Görüşürüz.
Eyvallah.
<laughs> Baba hesap benim olsa biliyorsunuz yani, benim olmamasına rağmen bir tane onlu attım, bir daha atsaydım bir şey olmaz da gene ister istemez adam canımız sıkılmasın yani, anladın mı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Bunlar ölmüş. Bunların kendine hayrı yok. Bir de bana tepki versinler. Ölmüş bunlar. Ölmüş. Kandemir. Aa selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bir senden var sandın.
Gandemir kaç hocaya çıktı reis bu?
Valla ben o sandığı komple fullledim otuz altı K'ya.
Aa oğlum ben seni ben, sen şanssızmışsın la.
Ama komple fullledim bak şimdi gümüş kuruyu falan da aldım.
He onlarla birlikte anladım.
M dört vardı, gümüş kuru M dört vardı bende. Gümüş kuru seti, gümüş kuru başlığı, emojisi.
Oo iyi almışsın.
Ondan sonra geri kalan her şey kar doksan sekiz, mar doksan sekiz.
He iyi almışsın, iyi almışsın. Ben kaça fullledim? otuz iki K vardı, şu an on bir K var. Yani
Ne, hangi, neylere çıkardın sadece o kadar U C'de?
e, bak emojiyi aldım. Kar doksan sekizi aldım. Çantayı aldım. Nihai seti aldım. Nihai'nin ayakkabısını aldım. beş parça.
Oo sen bayağı şanslısın sen ya. Ben kaç parça aldım?
Vallahi ben çok aldım ya. Parça çok çıktı bana. Atıyorum ikili, atıyorum ikili, atıyorum ikili.
Bak şimdi ben e, set, ayakkabı, kar doksan sekiz, kaykay, çanta, emojisi, gümüş kuru seti, gümüş kuru başlığı, bir de onun emojisi ben. Bak M dört hariç hepsini aldım, bir de bayağı materyal de verdi.
İyi güzel güzel. İyi almışsın ya. Hayırlı olsun kardeşim. Ben de kimse de yoktur dedim. Bir artistik yapayım dedim de.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Girdim lobiye, sende de varmış ya.
<laughs> Yok yok, bende de var. Kar doksan sekiz de aldım ben, dört seviye yaptım bile.
Ya ben istesem şu an altı seviyeye kadar getirebiliyorum da hiç gerek yok dedim ya. Var çünkü. Godzilla var.
Ben, bende de materyal var. Bende de materyal var.
He.
Ama şey yapmadım, kullanmıyorum ya Kar doksan sekiz pek.
Aynen öyle, aynen öyle reis. Şimdi ileride daha güzel silah gelecek.
Valla bende şu an on dokuz tane materyal var.
He.
A U G gelecek. A U G'a bekliyorum işte.
He. Bende şu an kaç tane var?
Senin hesap maşallah var ya, maşallah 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 nazar değmesin.
He, Allah razı olsun. Hesap benim değil ya. Ben takılıyorum öyle girip. Bir abimizin veya ben açıyorum, ben takılıyorum yani.
Evet, ne? Ne iş yapıyormuş o abi ya? Bu kadar.
O abi e, gizli meslek.
Allah Allah.
He.
<laughs> İnce işler mi?
Yok be, öyle kötü bir şey yok ya. Adam kendi ekmeğinde yani. Neyse ben gidiyorum Gandemir.
Tamam da neymiş bu bu kadar? Kaç test kaç destansı bu hesap?
Bu hesap beş yüz destansı üstü işte, altı yüz yirmilerde galiba. Veya altı yüz onlarda falan.
Ana çerçeve varmış. Çerçeve varmış.
Tabii canım, tabii canım, tabii canım, tabii canım.
Bu ne böyle?
Ne sandın?
Selamun aleyküm.
Oh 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 maşallah.
Aleykümselam.
O neymiş öyle ya? Ben çerçeveyi sonradan gördüm. Valla bizde öyle şeylik yok ya. Biz daha yüz on destansıyız.
He ya dediğim gibi benim yan çarım var. Yan çarım iki yüz sekiz benim orijinal destansım da. Ben bu hesapta takılmak daha hoşuma gittiği için diyorum abi ver hesabı. O da sağ olsun veriyor. Giriyorum takılıyorum yani.
Senin abin multimilyoner olması lazım ya.
Valla belki de öyledir, bilmiyorum. Hesaba bir giriyorum yüz K U C. iki çıkıyorum elli K U C falan yani.
Neden attın beni?
Çıktın sandım Arzu.
Ya yok, ablam yazdı, beni niye almıyorsun? Buna dedim senin kocan kadar. Git başımdan dedim.
Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
E ablan da gelsin ya.
Bir şey değil mi? Bu emojiyi onun için getirmişler. Hadi ben kaçtım, görüşürük diyorsun, kaçıyorsun. Son bir tane daha güzel bir oda bulacağım. Aha üçe sekizli. Veysel.
Ban yedim o çocuğu ben yedim. <laughs> Allah Allah.
Malların odasına girdim. Hop selam aleyküm.
Aleykümselam.
Salam aleyküm. Araş, Araş atırsan qarşılıqlı.
Ne?
Qarşılıqlı popülerlik.
<laughs> Niye sapık gibi sordum?
Merhaba, nasılsın?
<laughs> Kendimi karı gibi hissettim.
Arası, Aras.
Efendim?
Tahir abiye popülerlik atar mısın? Tahir abi. Aras. Tahir abiye popülerlik atar mısın?
O da bana atsın.
Bana ucu atacak da düz ucu.
O da...
Bak ben sana atıyorum.
Atayım.
Ben sana atıyorum. Bak.
Sen şimdi Tahir'e popülerlik istiyorsun diye Tahir sana üç yüz U C mi atacak?
Hadi.
Hayır kanka.
Evet.
Düelloyu geçmeye çalışıyoruz da.
Bu saat bir buçukta oğlum.
Kanka son anda basıyorlar biliyor musun?
Hadi Aras abi. Aras abi atar mısın?
Anoksaplar, senin adın ne? Gerçek adın ne?
Benim mi?
Baran.
Anoksaplar. Baran.
Efendim.
Abicim sen lobiden çık, tamam mı? Ben sana bir ben sana U C göndereceğim, tamam mı? Sen kimsenin şeyini isteme. Şuna şu popülerlik at, buna şu popüler.
Sen atmazsın ki abi.
Vallahi atacağım, söz veriyorum lan. üç yüz U C ben sana atacağım ama sen kimseye gelip de şuna popülerlik at abi bana U C atacak diye böyle şeylere inanma, tamam mı?
Niye şimdi? Bir dakika.
Ben sana atacağım ama sen çık kimseye U C şey popülerlik isteme, tamam mı?
Bir dakika. Tahir abi. Ta, ab, abla.
Çık bakayım lobiden.
Ben İki dakika, bir dakika, bir dakika ta As, Araz abi. Ben iki dakika onun yanına gidip geliyorum. İsteğimi kabul etsen hadi. İsteğimi kabul et. Bakalım gerçek misin? Ben öyle söylüyorum ya. Araz abi.
Bu arada ben bu çocuğa U C'yi göndereceğim arkadaşlar. İnşallah U C'yi göndereceğim. Aa, psikolojim bozdu ya. Oğlum çocuğu almış gecenin bir buçuğunda popülerlik istetiyor çocuğa. Yazık günah oğlum ya. Ben bu çocuğa bu arada U C'yi vallahi göndereceğim. Billahi göndereceğim. Hatta videodan sonra üç yüz U C mi dedi? üç yüz U C göndereceğim. İnşallah bundan sonra bu çocuk kimsenin gibi de işte popülerliğini istemez, bir şeyini yapmaz. Yapmayın arkadaşlar. Beni izleyen tayfa da varsa çocuk tayfa olur, büyük tayfa. Zaten büyükler yapmaz da çocuk tayfa. Arkadaşlar kimsenin şeyini yapmayın. Yok şunu yap ben sana üç yüz U C göndereceğim. Yok bunu yap üç yüz U C, beş yüz U C gönder. Bunlara ne inanın ne de yapmayın da, kötü bir şey yani arkadaşlar, öyle bilin. Yazık yani. Yapmayın, kendinize yazık. Moralim bozuldu gece gece. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.